Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk özdebir denemesi. İlk defa T Y T ilk prova şeklinde çıkardılar arkadaşlar. Sınav kodu T on iki yirmi üç olan denemenin kimya sorularının çözümleriyle karşınızdayım. Özdebir'de değişiklikler de var. Hem kapak değişimi hem de arkadaşlar yazı stilinde değişiklikler var. Daha önceki denemelere girmiş olan arkadaşlar benim ne dediğimi daha iyi anlayacaklardır. Hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk sorumuz kimyanın sekizinci sorudan başladığını belirtelim. E, fen kısmını biliyorsunuz arkadaşlar. E, sekizinci sorusu kimyanın ilk sorusu oluyor. E, sorumuz şöyle, hemen bakalım. E, bilgi sorusu gelmiş arkadaşlar kimya bilimden. Aşağıda geleneksel adı verilen bileşiklerden hangisinin formülü yanlıştır diye soruyor. E, kezzap, evet kuvvetli bir asitimiz H N O üç doğru. Cabir bin Hayyan tarafından bulunmuştur arkadaşlar. Nitrik asit olarak da bilinir. Tuz ruhu yine Cabir bin Hayyan tarafından bulunmuştur. H C L hidroklorik asit doğru söylemiş. Zatça yine Cabir bin Hayyan tarafından bulunan bir başka kuvvetli asitimiz sülfürik asit, Zatça, H iki S O bu da doğru arkadaşlar. Sirke ruhu ya da sirke asit olarak bilinen asetik asit C H üç C H. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama potas kostik bu değil arkadaşlar. Potas kostik K O H, N A O H'ın ismi sud kostik ya da kostik soda olarak biliniyor biliyorsunuz arkadaşlar. Sud kostik ya da kostik soda olarak biliniyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Tamamen bilgi sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Peki geçiyorum e, denememizin dokuzuncu sorusu arkadaşlar. Diyor ki aşağıda güvenlik amaçlı temel uyarı işaretinin hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? ÖSYM'nin tarihinde yine böyle sorularımız var. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne anlama geldiğini, gü-, güvenlik sembollerinin, risk piktogramlarının ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Evet, radyoaktif madde daha önceden de üniversite sınavında soruldu. Doğru göstermiş. Evet, bu e, tahriş edici madde ünlem işaretimiz. E, zarar derecesi daha az olan, daha kuvvetli olan aşındırıcı oluyor biliyorsunuz. Bu tahriş edici doğru söylemiş. Patlayıcı madde bu değil arkadaşlar. Bu maddemiz yanıcı, alevlenebilir madde. C şıkkı cevabımız. E, yakıcı madde ya da oksitleyici doğru göstermiş. Evet, bu da çevreye zararlı güvenlik sembolümüz. Hatta ben şöyle yapayım. Diğerlerini de göstermek istiyorum size. E, hem de öğretici olsun. Şöyle bakınız. Hemen göstereyim. Güvenlik uyarı işaretleri M E P kitabından açtım arkadaşlar. Bakın yanıcı maddeler, oksitleyici maddeler, e, hemen altında yakıcı maddenin diğer ismi oksitleyici, yanıcında alevlenebilir. E, bu işte biraz önce dediğim zararlı olan hani, e, tahriş edici maddenin risk piktogramı daha kuvvetli olduğu zaman aşındırıcı oluyor arkadaşlar. Korozif madde bu şekilde gösteriliyor. E, zaten hemen geldi bakın tahriş edici madde ünlem işaretimiz. Patlayıcı madde yanlış olan cevap buydu. Patlayıcı maddenin görseli bu şekilde olması gerekiyor. E, yine kuru kafamız zehirli toksik maddeleri temsil ediyor arkadaşlar. Radyoaktif maddeler ve çevreye zararlı maddeler. Bu arkadaşlar risk piktogramlarını bilmemiz gerekiyor. Peki e, denememize dönelim biz hemen. Şöyle tam sayfa alayım.
E, denememizin onuncu soruyla devam edelim. onuncu sorusuyla devam edelim. E, onuncu sorumu, sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Baş grup elementleri olan X Y arasında oluşan kararlı bileşiğin Lewis yapısını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu Lewis yapısına sahip, yani böyle köşeli parantezde bir gösterim şekli iyonik bileşiklerde olur. Kovalent bileşiklerde böyle olmaz. Kovalent bir bileşiğin Lewis yapısında şöyle bir şey olabilir mesela. X ve Y arasında mesela şöyle bir bileşik oluştuğunu varsayalım. İşte böyle bir şey olabilirdi. Yani kovalent bağlarda ortaklaşa kullanım söz konusu arkadaşlar. Ortaklaşa kullanım söz konusu. Ee, bu şekilde bir gösterim kovalent bağ temsil eder. Ama bu şekilde köşeli parantezde gösteren e, şekil iyonik bağlı bileşiklere aittir. E, bir X'ten bir tane var, Y'den iki tane olduğu için evet formülümüz X Y ikidir. Doğru. İyonik bağlı, bakın buna vurgu yaptık zaten. Oda koşullarında yani yirmi beş derece bir atmosferde tüm iyonik bağlı bileşikler katı halde bulunur. Bunu unutmayınız arkadaşlar. Ve bu halde olduğu zaman elektrik akımı iletmez. Ne zaman elektrik akımı iletir? Sıvı hale geçtiği zaman ya da sulu çözeltisi elektrik akımı iletir. Ama katı haldeyken kesinlikle iletmez. E, cevabımız D şıkkı, çünkü iyonik bağlı bileşiklerde elektron alışverişi var. X bakın iki elektron vermiş. Y'nin de aslında son katmanda e, yedi elektron varmış. E, iki tane elektron veriyor X arkadaşlar. Şöyle bakın bir, iki tane elektron var. iki tane Y atomu var. Bu iki Y atomundan birini birine veriyor. Diğerini diğerine veriyor. Alışveriş olur. X iki tane verince artı iki oluyor. Y, Y'ler de her biri birer tane alıp sekize tamamlıyor. Oktete benziyor. Ama sonuçta bu bir alışveriş olayı arkadaşlar. Ortaklaşa kullanım değil. Cevabımız o yüzden D şıkkı olacak. Peki geçelim denememizin on birinci sorusuna. on birinci sorumuz e, kimya kanunlarından arkadaşlar. E, katlı oranlar kanunu, sabit oranlar kanunu bölümünden gelmiş. Kanunlar bölümünden gelmiş. Bize e, X ve Y arasında oluşan iki farklı bileşiğin X'in kütlesine karşı, dikkat edin burası bileşik kütlesi arkadaşlar. Burası hani genelde alışkın olduğumuz şey X'in kütlesine karşı Y'nin kütlesi şeklinde verilir ama burada bileşik kütlesi demiş. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi birinci bileşiğimizde ikinci bileşiğimizde ortak özelliğine X ve Y elementleri oluşuyor. X, M, Y, N diyelim birinci bileşe. İkinci bileşe X, A, Y, B diyelim arkadaşlar. Kütlece birleşme oranlarını görebiliriz. Mesela birinci bileşik için e, X'ten yedi gram alındığı zaman e, bileşiğin kütlesi on dört olduğuna göre demek ki yedi gram Y kullanılmış. Toplam on dört bileşiğin kütlesi. Dikkat edin buraya. İkinci bileşiğimizde arkadaşlar yedi gram e, X kullanıldığı zaman e, yirmi sekiz gram bileşik oluşuna göre yirmi bir gram demek ki ne kullanılmış? Y kullanılmış. Yani şu anda e, birinci bileşiğimiz yedi grama yedi gram oranında birleşmişler. yedi gram X'e karşı yedi gram Y. İkinci bileşiğimizde yedi gram X'e karşı yirmi bir gram Y şeklinde birleşmişler. Şimdi bileşikler arasındaki katlı oran kimin kim oranı olduğunu söylemiş ama sonuçta e, herhangi birisi tutarsa bile doğru kabul edebilirsiniz. X'leri sabit tuttuğunuz zaman kütlelerini de sabit tutabilirsiniz. Sayılarını da sabit tutmakla aynı elementlerden oluşan bileşiklerde kütlelerini de sabit tutmak aynı yola çıkacaktır.
E, X'leri sabit tutarsak, X, X'de yedişer gram ya, aynı aldık. E, birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikte Y'ye oranı arkadaşlar yedi bölü yirmi bir, yani sadeleştirirseniz bir bölü üç. Tam tersini yapsanız Y'leri sabit tutup mesela işte genişletirsiniz bunu. üç ile yirmi bir olur. Bu da yirmi. Bunu da genişletirsiniz. yirmi bir bölü yedi, o da üç bölü bir olur. Yani şıklarda ikisinden biri de yok sonuçta. Yanlış bir ifade. Bir cevabımız ya bir bölü üç ya da üç bölü bir. Çünkü kimin kime katlı oranı olduğunu söylemiyor. Şu an sonuçta bir bölü iki değil arkadaşlar. E, ikinci bileşikte X'in kütlece yüzdesi daha fazladır. Şimdi birinci bileşikte on dört gram e, bileşiğin içerisinde on dört gram bileşince yedi gram X var. Yani yüzde ellice nedir? Oran olarak arkadaşlar X var. İkinci bileşikte yirmi bir gram Y, yedi gram X. Toplam yirmi sekiz gram bileşik. yirmi sekiz gram bileşiğin içinde yedi gram X var. Yüzde ne kadar var? Yüzde yirmi beş yapıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ikinci bileşikte yüzde yirmi beş, birinci bileşikte yüzde elli olmak üzere birinci bileşiği Y'nin kütlece yüzdesi daha fazladır. iki demiş. O zaman yanlış olmuş. Ee, birinci bileşiğin formülü X Y ise ikinci bileşiğin formülü X Y üçtür diyor. Evet arkadaşlar bakın şimdi yani sonuçta X'ler aynı iken Y'ler arasındaki oran ne? Ee, bir bölü üç. Yani ben birinci bileşikte X Y dersem ikinci bileşikte de yedi gram X var. O zaman bir tane X'e denk geliyor. Ee, birinci bileşikteki yedi gram Y, e, üç, ikinci bileşikte yirmi bir gram. üç katı kadar ne var? Y var. O zaman üç tane Y bunu karşılar. O zaman bu ifade doğrudur. Cevabımız yalnız üç, yani C şıkkı olacak. Devam ediyoruz on ikinci sorumuzla. Yine e, kanunlar, mol, hesaplama, tepkime türü bölümünden bir soru gelmiş arkadaşlar. Burada tepkime türlerini soruyor. Tepkime türlerini beş e, tane tepkime türünden sorumluyuz. İşte asit baz, e, çözünme, çökün, çökelme, analiz, sentez ve e, yanma tepkimesi olmak üzere. Bakın burada da üç tane tepkime var. Tepkimelerden birincisi çözünme çökelmedir. Çünkü iyi çözünen bir tuzumuz var. E, nitratlı tuzlar suda iyi çözünür. Yine bir A grubu suları, e, tuzları suda iyi çözünür. E, iki tane iyi çözünen tuzdan anyonlar ve katyonlar yer değiştirerek bir tane çok çok iyi çözünen sodyum nitrat öyle bir şey. E, gümüş klorür de çöken maddemiz zaten ipucunu vermiş. Çözünme, çökelme tepkimesi anyon ve katyonların yer değiştirmesi oluşan bir tepkimedir. Hatta burada A G C'nin oluşmasına net iyon tepkimesi e, diyebiliriz. E, sodyum nitratı oluşturan iyonlara da seyirci iyon deniyor. Bunu da ekstra olarak söylemiş olalım. E, ikincisi nötralleşme tepkimesi, bir asit baz tepkimesi mi? E, hani her asit baz tabii ki nötralleşme değil ama sonuçta su oluşumu da söz konusuysa nötralleşme oluyor. E, sodyum hidroksit baz kuvvetli bazımız. H iki S O dört zatça kuvvetli asitimiz. Oluşan tuzumuz sodyum sülfat ve e, su. Asit, baz, tuz, su genellemesi oluyor. Su da çıkmış. O yüzden nötralleşme tepkimesi. Üçüncüsü evet O iki reaksiyona girenler kısmındaysa o zaman bir yanma tepkimesi. Aynı zamanda bu bir paslanma biliyorsun. Demirin e, Yanması paslanma olarak geçer. E, yavaş yanmadır ama sonuçta bir yanma tepkimesidir. E, ikinci tepkime ısı veren. Arkadaşlar bütün nötralleşme tepkime, bütün asit baz tepkime egzotermiktir. Isı verendir. O yüzden burada da bir sıkıntımız yok. E, cevabımız E şıkkı. Çünkü demirle oksijenin birleşmesi demir üç oksit e, elde edilmiş bir sentez, birleşme reaksiyonu var. Analizi. Analiz ayrışma reaksiyonudur. Reaksiyonun tersi analizdir ama e, şu anda demirle oksijen birleşerek bir sentez olayı gerçekleşmiş. Demir üç oksit oluşmuş. O zaman cevabımız E şıkkı olacak. Denememizin on üçüncü soru e, asit baz tuz ünitesinden arkadaşlar gelmiş. E, asit ve bazların e, denkleştirdiğimiz zaman hangi tepkimede ürünlerin katsayıları toplamı en büyük olur diye soruyor. Şimdi burada size kuralı ben söyleyeyim. Asit baz tepkimede asitten gelen hidrojenle bazdan gelen O H birleşip suyu oluşturuyor. Her zaman bir tane H artı bir tane O H'ı nötrler. E, şimdi hidrojen sayısı ve O H sayısı, H artı sayısı daha doğrusu suya verdi ve O H sayısı eşitse zaten direkt yazabilirsiniz. İşte e, H artı O H suyu oluşturacaklar. Kalanlar da tuzu oluşturacaklar. Seyirci iyon mantığıyla N A C L. Mesela denklemi denkleştirerek. Şimdi bu suya iki tane hidrojen veriyor arkadaşlar. H iki. Bu da bir tane O H veriyor. Her zaman ne dedim yukarıda? Bir tane hidrojen artı bir, bir tane O H eksi biri karşılar. Şimdi suya iki tane H artı verince sülfürik asit, o yüzden bunu karşılayabilmek için K O'H'ın iki tane olması lazım. Çünkü iki tane O H olacak. iki tane H artı ile iki tane O H ne yapacak? iki tane su yapacak. Kalan grupları da birbirine bağlanınca tuzumuz K iki S O dört olacak. Yani burada önemli olan H artı O H sayılarını eşitlemek. Bir nevi öyle düşünebilirsiniz. Bakın yine burada bir tane hidrojen veriyor. Burada iki tane O H veriyor. O zaman şurayı iki ile genişletirim. iki tane su çıkar yine arkadaşlar. Kalan gruplarda önce katyon, sonra anyonu yazarız ve tuzumuz da oluşur. Ee, burada baktığınız zaman bu bir tane H artı veriyor ama e, amonyak yapısında O H yok ama e, bu arkadaşlar şu şekilde direkt birleşiyor. E, kendisi aynı zamanda eğer sulu çözelti değilse e, nötrleşme tepkimesi de kabul edilmiyor. Direkt birleşiyoruz. N H dört I şeklinde. E, burada su çıkmıyor. E, son olarak bakın üç tane H artı iyonu veriyor suya. E, iki tane O H eksi iyonu veriyor suya. E, bunların sayıları eşit olabilmesi için ne yapacağız? altıda eşitleyeceğiz. Bunu iki ile bunu da üç ile genişleteceğiz arkadaşlar. E, böyle olunca ne olacak? altı tane su. altı tane su. Kalan gruplar M G üç, magnezyum, fosfat tuzu olacak. Yani gördüğünüz gibi bunun mesela ürünler bir, bir, katsayısı iki. Bunun e, bir, iki, katsayısı üç oldu. E, üç oldu. E, N H dört'ü zaten bir, e, bir, altı daha yedi olarak cevabımız E şıkkı oldu. Ürünlerin katsayılarının en fazla olduğu durum.
Peki denememizin arkadaşlar son sorusuyla e, ne yapalım? Denememizi bitirelim. Aşağıdaki bazı karışımlar ve bu karışımların ayırma yöntemleri verilmiş. E, hangisi yanlıştır diye soruyor. E, şimdi tuz, şeker arkadaşlar, tuz, şeker, bunları suyun içine atıp homojen karışıyorlar. Daha sonra ısıtıyoruz, iyice çözünmelerini sağlıyoruz. Daha sonra yavaş yavaş soğutmaya başlıyoruz. Soğuttuğumuz zaman arkadaşlar, hatta şöyle grafik olarak da ifade edebiliriz. E, çözünürlük, çözünürlük sıcaklık grafiğinde işte şekerin sıcaklık etkisiyle çözünürlüğü artarken e, tuzun çok hafif bir eğimle artıyor. Yani burada soğuttuğunuz zaman asıl çöken madde şekerdir. E, kristallenir. E, tuzdan da tabii az bir miktar çöker ama hiçbir ayırma yöntemi zaten yüzde yüz değil arkadaşlar. Ama sonuçta e, şekerin çözünürlüğü sıcaklık değişimi daha fazla olmasından yararlanarak çözünürlük farkıyla ayırmış oluruz. Doğru. Zeytinyağı su, bu emülsiyonumuzu zeytinyağı ile su birbirine karışmıyor. E, ayırma hunisiyle, yoğunluk farkıyla zeytinyağı işte üsttedir, su alttadır, musluğu açarız, suyu ayırırız. Zeytinyağı kalır. Bu yoğunluk farkıdır. E, ayırma hunisi kullanırız. Bunun için e, kolonya alkol su karışımı arkadaşlar. Etil alkol su karışımı. Isıttığımız zaman e, etil alkolün kaynama sıcaklığı daha düşük olur. Önce buharlaşıp yoğuşur e, ve toplarız. Su da içeride kalır. E, yani kaynama noktada, hal değişim sıcaklığında kaynama noktası farkından yararlanmış oluruz. E, demir bakır alaşımı demir mıknatıs tarafından çekiyor. Demir, nikel, kobalt. Bakır çekilmiyor. Şimdi bunlar toz halde olsaydı mıknatıslanma doğru olurdu ama alaşım şeklinde olunca arkadaşlar bunu mıknatısla ayıramazsınız. Şey gibi düşünün, yani çelik e, nedir? Kaşık, çelik, çatal. E, şimdi bunun içinde demir var. Mıknatısı yaklaştığınız zaman siz demirleri toplayamıyorsunuz. Çünkü alaşım olmuş. Alaşım artık yeni bir madde arkadaşlar. Alaşımlar mıknatısla ayrılmaz. İçinde e, mıknatısın çektiği bir madde olsa dahi buna dikkat edin. Bunlar toz halde olsaydı karışım şeklinde demir tozu, bakır tozu o zaman olurdu ama alaşım olunca olmuyor arkadaşlar. Son olarak tozlu hava, evet, yani katı gaz, e, heterojen bir karışım. E, filtreleme yöntemi kullanıyoruz bunu. Filtrede nedir? İşte tanecik boyutuna göre ayırmış oluyoruz. E, doğrudur. E, cevabımız D şıkkı. Evet. Özdebir Yayınları'nın arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, eğitim öğretim yılında ilk prova adıyla e, sunduğu e, denemenin T Y T kimya sorularını birlikte çözmüş olduk. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.